Merhaba, ben Pınar Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün zihinsel toplama tekniklerinden e, bir bölüm göstereceğim. Sadece toplamayı göstereceğim. Diğer videomda çıkartmaya devam edeceğim. bir iki üç diye videoları isimlendireceğim. Bu oradan beni daha çabuk e, takip edebilirsiniz. Önce Çin matematiğinde elleri kullanmayı gösterelim. Sağ el ve sol el farklı e, basamakları gösterir. Sağ taraf birler basamağını, sol taraf onlar basamağını gösterir. İşaret parmağımız bir, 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 bir. Baş parmağımız ise beştir. Sol tarafta bulunan buradaki parmaklarımız onluk, on, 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 on. Baş parmağımız ise ellidir. Bu beş, bu elli, bu bir, bu on, bu bir, bu on, bu bir, bu on, bu bir, bu ondur. Yüzeye değilen, değen her parmak sayı ifadesi gösterir. Ee, şimdi ben hızlı hızlı biraz e, anlatacağım. Biri ifade etmek için bastığımda şu şekilde zemine değen her parmak sayı ifadesi verir. Bu biri gösteriyor. Artı bir dediğim zaman ilave et demektir. Artı bir, bir ilave et demektir. Artı bir, bir ilave et demektir. Artı bir, bir ilave et demektir. Artı bir dediğimde birim kalmadığı için beşliği indirmem gerekir. Bu beş ifadesiydi, unutmayın. Ee, baş parmak artı bir deyip de bastığında diğer parmaklar ayağa kalkar. Biz buna çocuklarda baba parmak diyoruz. Baba parmak geldiğinde çocuklarına hoş geldin diyerek ayağa kalkarlar. Ee, buradan gösterelim. Artı on, artı on, artı on, artı on. Şu an kırk basılı. Artı on dediğimde sıra dediğim gibi baş parmağı geldi. Yani baba parmağı. Artı on dediğimde baba parmağı indiririm ama diğer çocuklar ona hoş geldin baba diyerek ayağa kalkarlar. Sayı ifadelerinde e, normalde en fazla on sayısını gösterirken biz doksan dokuz sayısını ellerimizle gösterebilmekteyiz. yirmi üç sayısını göster dediğimde şunlar onluktu. on, on, yirmi. Buradan da üçü bastığımda yirmi üç sayısını ifade ediyorum. Sıfırlamak demek ellerini tamamen zeminden kaldırmak demektir. otuz iki, on, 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 iki. otuz iki sayısını şu an gösteriyorum.
Sıfırla elli üç, elli üç. Baş parmak on, elli idi. Diğerleri de birdi. elli üç sayısını ifade ettim. Sıfırlıyorum. kırk sekiz, kırk beş, altı, yedi, sekiz. Bakın kırk sekiz sayısını bastım. Sıfırlıyorum. otuz sekiz, otuz beş, altı, yedi, sekiz. Bakın otuz sekiz sayısı basılı. doksan dokuz, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, doksan beş, dört daha doksan dokuz sayısını bastığımda ifade ediyorum demektir. Sıfırlamak demek ellerimi tamamen kaldırmak demektir. yetmiş sekiz sayısını basalım. elli, altmış, yetmiş, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz sayısını bastım. Parmaklarınızla hangi sayıları bastığınızı çok daha rahat öğrenirsiniz bu şekilde. Parmakları basmaya göz, yani tam olarak parmakların sayılarını öğrendiğinizde büyük sayıları da çok rahat bir şekilde toplayacaksınız. yirmi üç sayısını tekrar e, basayım. yirmi üç artı on üç dediğimde sol taraf onluk ifade ediyordu. Burası da birlik ifade ediyordu. on, on beş diyelim. Çünkü e, daha sonra kankaları göstereceğim size. Toplam işimiz çok daha kolay olsun diyor. Onluğu bastım. beş de elimde var. Bastım. Böylece otuz sekiz sayısını ifade ettim. Kanka sistemi demek ya da arkadaş sistemi demek. Artık siz hangi sistemi uygun görüyorsunuz ya da en yakın komşu da olabilir. Şu şekilde ifade ederim ben. Bir sayısının en iyi arkadaşı ya da komşusu dörttür. ikinin en yakın komşusu üçtür. üçün ise ikinin üç ise üçün de iki. dördün de o zaman birdir. Bunlar en yakın komşular, arkadaşlar, dostlar olarak nitelendirilebilir. Bunun şu şekilde iyice yaklaştırayım. Bunun anlamı şudur. üç. üçü bastım. Artı iki. Artı iki demek iki ilave etmek demektir. Elimde iki var mı? Elimde iki yok. Bir bir var, bir de beş var. Ee, ikinin en iyi arkadaşı neydi? üçtü. O zaman ben bu üçü kaldırıp neyi basmam lazım? beş. Bakın beşi bastım. O zaman ben bu kağıda şunu da ifade edebilirim. beşin en yakın dostu da komşusu da ondur. Bir de şöyle söyleyelim. bir, iki, üç, dört ve beşi ifade etmeyelim. bir ve dört beşten küçük olan sayılar da hep beşe bakarsınız. altı, yedi, sekiz ve dokuz gibi sayılarda da onluk bakarsınız. Ha, bunun ne demek olduğunu birazdan örneklerle ifade edeceğim. bir ve dört beşten küçük olduğu için beşliğe bakarım. altı ve dokuz gibi sayılarda ise beşten büyük olduğu için onluğa bakarım. Bu ne demek? Bu şu demek. sekiz, beş, altı, yedi, sekizi bastım. Artı sekiz. sekiz ifade ediyorsam sekiz beşten büyük olduğu için normalde ne yapmam lazım? sekiz neden oluşuyor? Bir beşten bir de üçten oluşuyor. O zaman sekizin en yakın arkadaşı nedir diye baktığımda şunu söyleyeyim. Bir üçten bir beşten oluşuyordu. üçün en yakın arkadaşı neydi? iki. ikiyi benim buradan kaldırmam lazım. ikiyi kaldırıp on basmam lazım. Çünkü neydi sekiz? beşten büyük. O zaman onluğa bakmam gerekir. beşliğe değil. Şöyle de ifade edeyim. Hani hızlandırarak anlatıyorum bir yandan ama kavramanız açısından. Önce küçük sayıları o zaman gösterelim. Sonra büyük sayıları göstereceğim. Artı dört bastım. Artı bir. biri elimde bir kalmadı. birin en yakın dostu dörttü. dördü kaldırıp ne basmam lazım? dört beşten küçük olduğu için beşi kullanmam lazım. Artı iki elimde var mı? Var. Bastım. Artı bir elimde var mı? Var. Bastım. Artı üç. Artı üç elimde var mı? Elimde sadece bir kaldı. Artı üçüm yok. üçün en iyi arkadaşı neydi? iki. ikiyi buradan kaldırırım. Ee, beşe bakmam lazım. Çünkü beşten küçükse ama beş kullanılmış. beş kullanılmış ise beşi kaldırıp neyi basmam lazım? Buradan bir onluk. Eğer beş kullanılmışsa kaldırıp onluk kullanmak lazım. Eğer kullanılmamışsa beşliği basarsınız. Sıfırlıyorum elimi. üç artı üç. üç var mı elimde? Yok. En iyi arkadaşı neydi? iki idi. ikiyi kaldırdım. Ne kullanacağım? beş. beşlik var mı? Var. Elimde var. Bastım. Artı üç. üç var mı elimde? Var. Bastım. Artı üç var mı elimde? Yok. üçün en yakın arkadaşı neydi? iki idi. ikiyi kaldırıp ne basmam lazım? beş. Ama beş kullanılmış. beşi kaldırıp ne basmam lazım? on. Bakın üç toplamaya başladım. Artı üç. Elimde üç var mı? Yok. üçün en iyi arkadaşı neydi? iki idi. ikiyi kaldırıp ne basmam lazım? beş. Bakın beşim var, bastım. Artı üç var mı elimde? Var. Bastım. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi sıfırlıyorum. ikiye artı ikiyi göstereyim. Artı iki var mı? Var. Artı iki var mı elimde? Var. Artı iki var mı elimde? Artı iki kalmadı. ikinin arkadaşı neydi? üç. üçü kaldırıp ne basmam lazım? beş olduğu için iki sayısı beşten küçük olduğu için beşe bakmam lazım. beş var mı elimde? Var. beşi bastım. Artı iki var mı elimde? Var. Bakın iki tane parmağım var. Bastım.
Artı iki var mı elimde? Artı ikim kalmadı. O zaman en yakın dostuna, komşusuna gidiyorum. üç. üç basılı kaldırdım. beşe bakmam lazım. beş basılı mı? Basılı. Kaldırıp ne basmam lazım? O zaman onluk basmam lazım. Bu şekilde de iki toplamaya devam ediyorum. iki artı iki artı iki artı iki artı iki. Bakın hani el alışkanlığıyla çok daha rahat, hızlı hızlı yapıyorsunuz. Ama temellerini öğrenirseniz siz de çok daha rahat yaparsınız. Şimdi büyük sayıları gösterelim. E, dördü de göstereyim. Ondan sonra da e, altı, yedi, sekiz, dokuz diye devam edeceğim. Artı dört, artı dört, dört var mı elimde? Yok. dördün en, en yakın komşusu birdi. biri kaldırıp ne basmam lazım? dört beşten küçük olduğu için beşi basmam lazım. Artı dört var mı? Yok. En yakın arkadaşı neydi? bir. biri kaldırdım, beşe bakmam lazım. beş basılı ise kaldırıp ne basmam lazım? on. Artı dört var mı? Yok. biri kaldırıp beş basmam lazım. Artı dört var mı? Yok. En yakın arkadaşı bir. biri kaldırdım, beşe bakmam lazım. beş varsa kaldırıp on basıyorum. Artı dört var mı elimde? Var. Artı dört, bir kaldırdım, beş bastım. Artı dört, bir kaldırdım, beş basmam lazım. beş basılıysa kaldırıp on basmam lazım. Artı dört var mı? bir kaldırıp beş basmam lazım. Bu şekilde de artı dördü gördük. beş toplamak ise artı beş, artı beş yok, kaldırıp on bastım. Artı beş var. Artı beş yok, kaldırdım on bastım. Artı beş var. Artı beş kaldırdım on bastım. Artı beş, artı beş kaldırdım on bastım. Artı beş var. Artı beş kaldırdım on basacağım. Ama baba parmak var. Bunu bastığımda bunları ne yapmam lazım? Havaya kaldırmam lazım. Bu şartı asla unutmayın. Bu her e, basamakta geçerli. Artı beş var. Artı beş kaldırdım on bastım. Artı beş var. Bastım. Artı beş kaldırdım on bastım. Artı beş bastım. Artı beş kaldırdım on bastım. Bu şekilde beş toplamayı da görmüş olduk. altı toplamayı göstereceğim. altıyı bastığım zaman beş ve altı. Bakın bir beşten bir de birden oluşuyor. O zaman ben altı toplarken önce neye bakmam lazım? Elimde bir var mı diye bakmam lazım. Çünkü beşlik zaten çok kolaydı. beş neydi? beş kaldır on bas. beş kaldır on bas. altı toplamak da buna benziyor. altıyı bastım. Artı altı. O zaman artı altı neden oluşuyordu? Bir birden, bir beşten. Elimde bir var mı? Var. Bastım. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? on. Artı altı. bir var mı elimde? Var. beş var mı? Var. Bastım. Artı altı. Var mı elimde bir? Var. Bastım. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? on. Artı altı. altı neden oluşuyordu? birden oluşuyordu. Elimde bir kaldı mı? Hayır. birin arkadaşı neydi? dörttü. dördü kaldırdım. Bu sefer beşe bakmamam lazım. Çünkü altı sayısı beşten büyük. O zaman neye bakmam lazımdı? Onluğa. İşte burada dediğim sayı bu. O zaman onluk bastım. Artı altı var. Artı altı. Elimde bir var mı? Var. beş var mı? Yok. Kaldırdım on bastım. Artı altı. bir var mı? Var.
beş var mı? Var. Bastım. Artı altı bir var mı? Var. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? Onluk basmam lazım. Bakın buradaki onlukların hepsini kullanmıştım. Bunu basacağım. Bunu bastığımda bunların ne yapması lazım? Havaya kalkması lazım. Artı altı. Artı bir kaldı mı elimde? Hayır. Birin arkadaşı neydi? dört. dördü kaldırıp altı beşten büyük olduğu için ne basmam lazımdı? Onluk. Bakın altı arka arkaya altı toplamış oldum. Şimdi yediyi gösterelim. yedi neden oluşuyor? beş, altı, yedi. iki tane birlik, bir tane beşlik. ikinin kankası neydi? üçtü. Bunu unutmayarak devam edeceğiz. Artı yedi. Elimde iki var mı? Var. Bastım. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? Onluk. Artı yedi. Elimde iki var mı? Yok. ikinin en yakın arkadaşı neydi? üçtü. üçü kaldırıp ne basmam lazım? yedi beşten büyük olduğu için onluk basmam lazım. yedi. Elimde iki var mı? Var. beş var mı? Var. Bastım. yedi. Elimde iki var mı? Yok. ikinin en yakın arkadaşı neydi? üç. üçü kaldırıp ne basmam lazım? on. yedi. Elimde iki var mı? Var. Bastım. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? Onluk. yedi. Elimde iki var mı? Var. beş var mı? Var. Bastım. yedi. Elimde iki var mı? Yok. Kankasına, arkadaşına başvurdum. üçü kaldırıp ne basmam lazım? Onluk. Bakın burada bir baba parmak var. Bunu bastığımda bunları ne yapmam lazım? Kaldırmam lazım. İşte bu şekilde yedi toplamayı görmüş olduk. sekiz gösterelim. sekiz, bir, beşten bir de üçten oluşuyor. <clears throat> Şimdi o zaman üçün en yakın arkadaşı neydi? iki idi. Bunu unutmuyoruz. sekiz toplayacağız. Artı sekiz bastım. Artı sekiz elimde üç var mı? Yok. üçün arkadaşı komşusu neydi? iki idi. ikiyi kaldırdım. Ne basacağım? sekiz beşten büyük olduğu için on basacağım. sekiz elimde üç var mı? Var. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? onluk. sekiz elimde üç var mı? Yok. O zaman iki kaldırıp ne basacağım? Onluk. sekiz elimde var mı? Yok. iki kaldırıp ne basacağım? Onluk. Çünkü sekiz sayısı beşten büyük olduğu için onluğa çalışacağım. sekiz elimde var mı? Var. Bakın beş ve üç tane birliğim var. sekiz var mı elimde? Yok. iki kaldırıp ne basacağım? Onluk. Bakın burada baba parmak kaldı. Baba parmağı bastığımda bunları ne yapmam lazımdı? Havaya kaldırmam lazımdı. sekiz elimde var mı? üç var. beş var mı? Yok. Kaldırıp ne bastım? Onluk. Bakın bu şekilde de sekiz toplayabiliyoruz. dokuzu toplayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parmağım var. dokuzu da bastım. <clears throat> dokuz neden oluşuyor? dört tane birden bir tane de beşten oluşuyor. Artı dokuz dediğim zaman <clears throat> elimde dört var mı diye bakmam lazım. Elimde dört yok. O zaman ne yapmam lazım? dördün en yakın arkadaşı neydi? Komşusu birdi. bir kaldırıp ne basacağım? Onluk. Çünkü beşten büyük bir sayı. Artı dokuz var mı? Yok. bir kaldırıp on bas. Artı dokuz var mı? bir kaldırıp on bas. Yok. bir artı dokuz var mı? Yok. bir kaldırıp ne basacağım? Onluk. Artı dokuz.
Artı dokuz neden oluşuyordu? dörtten ve beşten oluşuyordu. Ama dördüm var. dördü bastığım zaman beş aramam lazım. beşim var mı? Yok. Kaldırıp ne basacağım? Onluk. Buraya baktığımda onlukta baba parmak var. Baba parmağı bastığımda bunları ne yapmam lazım? Havaya kaldırmam lazım. Artı dokuz bir kaldırıp on bas. Artı dokuz bir kaldırıp on bas. Artı dokuz bir kaldır on bas. Bakın bu şekilde dokuzda toplamayı görmüş olduk. Ee, üç basamaklı sayılara geçerken üç basamaklı sayıları elimizde göstermek yerine ayak ucumuzda, ayağımızın parmak ucuyla gösterilir. O da bir yüzlüktür. Ee, şöyle ifade edeyim. yirmi üç. yirmi üç sayısını bastım. Artı otuz iki. otuz iki sayısı. Buradan otuz, buradan iki toplamam lazım. Önce ikiyi topluyorum. Elimde iki var mı? Yok. ikinin arkadaşı neydi? üçtü. üç kaldırıp ne bastım? beş. Ee, otuz iki demiştim. Buradan da üç arayacağım. Burada üç var mı? Burada üç elimde yok. iki sayısı var. üçün arkadaşı neydi? iki idi. iki kaldırıp ne basacağım? elli. Bakın elli beş sayısını tak toplamış oldum. Daha hızlı yapalım. on altı, otuz iki. Burada otuzum var. Burada da ikim var. Bakın topladım. Cevap kırk sekiz. Sıfırlıyorum. altmış üç, altmış üç, yirmi dört. yirmi dört sayısı. Elimde yirmi var mı? Var. Bastım. Buradan dört var. dört var mı? Yok. dördüne yakın arkadaşı birdi. biri kaldırıp ne basacağım? beş. Bakın topladım. yetmiş yedi. Bu şekilde hızlı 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 iki basamaklı sayıları çok rahat çocuklarınız öğrendiği zaman toplama işlemini gerçekleştirecek. Bir dahaki videomda da zaten çıkartmaları göstereceğim. Toplama ve çıkartmayı çocuklar çok daha rahat bir şekilde yapmış olacak. otuz sekiz sayısını artı yirmi dört sayısını toplayalım. Buradan dördü toplayalım. Buradan yirmiyi toplayacağım. yirmi dört sayısı. Burada yirmi var mı? Yok. üç kaldırıp ne bastım? beş. Buradan dört toplayacağım. bir kaldır, beş kaldır, on bas. Bakın altmış iki sayısını toplamış oldum. Çocuklar belli bir süreden sonra ellerini kullanarak ve zihinsel olarak çok daha hızlı bir şekilde toplama işlemlerini gerçekleştirecektir. Ben e, videomu kısa tutmak zorundayım ki daha kolay olsun. Kısa kısa antrenmanları zaten sizlere videolar şeklinde atacağım. Teşekkür ederim.